Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan bir güzel taş elmas çekelim. Arkadaşlar, bütün karakterlerimiz var gördüğünüz gibi. Amber de var. Bakın Amber. Arkadaşlar, ben burada Byron'u alacağım da Byron bana göre güzel değil. Max diyelim. Arkadaşlar, kasabilir.
Max energy! Turbo time!
Max.
Go, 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 go!
Tekte oynayacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Başlıyoruz.
Go, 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 Go!
İşte bu. İşte buna like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Ay. Arkadaşlar, özür dilerim. Nani yenemiyorum. Bu bana göre çok şey. İşte ona ne aldıysa biz ona ne alırız. O kadar basit yani ya. Ona ne aldıysa ben bu skin'i çok seviyorum arkadaşlar. Acayip seviyorum var ya. Çok güzel. Bu skin 10 numara. Bakın arkadaşlar, orada şey var. Aa, buradan çıktı ya. Tek oynayacağım büyük oyun. Büyük oyun Frank. Böyle Frank varmış, haberim yokmuş. O Crow'u öldüreceğiz. Albay Raf geldi. Abiler, Albay Raf geldi. Onda da Crow var. Crow, bekle beni, ben geliyorum. Bu. Mega Crow arkadaşlar bu. Bu Mega Crow. Mega Crow, gel lan buraya. Gelir misin abi buraya? Bak koşamıyor zaten. Bacağımıza batıyor hep. Arkadaşlar, gidiyor Sprout'la. Sprout ve ben çok iyi bir takım olduk. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalığına.
Aa, süperimi kullanacaktım ya. Ve biz kazandık. Biz kazandık. Ne oldu Crow? Artistliğin kimidi senin? Diyamadık Crow'u. Baba baba. Diyamadık Crow'u. Crow senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Arkadaşlar Blast Pass oluyoruz. Etkinleştirdik gitti Blast Pass. Brawl Stars aldık da. Haydi abi. Yine alacağım Blast Pass. Arkadaşlar al bayrakı alabilir miyim? Alamıyorum al bayrakı. Al bayrakı alamasam da burada da al bayrağım var ki. Benim için sıkıntı yok. Go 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 go. Go go go. Leon geldi bize. Bunu Poco Moko. Ne? Amber. Oha. Amber gelmiş. Yapacak yapacak. Abi Albayrak şey gelmiş, Amber gelmiş. Arkadaşlar hiç vuramadım ha. Boom. Vurdum bu sefer arkadaşlar. Bekledim, bekledim, vurdum. Abdülhekim abiye selamlar. Arkadaşlar Berat Çengel yazın. O da çok güzel bir YouTuber'cı. Hiç şeyi yok, abonesi yok. O yüzden atmayı unutmayın. Abi canım 60. Abi canım 60, ben nasıl dayanabilirim? Bir öldüreceğiz.
Vurun. Abi ya yenildik ya. Biliyorum ya. Biliyorum ya. Bitti ya. Bitti. Eksi yemeyeceğiz hiç. Abi ya. Siz bence bana Leon'u oynayacaksınız.
Invisibility! Yes, yes, yes! Let's go!
Ben de şurada Leon aldım. Oo, Colt. İş bitti.
Let's go!
İş bitti. Arkadaşlar. Şimdi 25 oldu. Dalma başladık.
Let's go! No way! Not fair!
Arkadaşlar adamın ismi yok. Adamın ismi gizli. Ve ben bitirdik. Hemen hemen hemen. Bir dakika dolmadan bitirdik.
Leon in the lead!
Aferin benim Leon'uma. <laughs> Deli olduk ya.
Let's go!
Arkadaşlar bunun yeni skinini kim gördü? Bu uzaylı mı? Neyse. Bununla bir oynayalım. Oo, Apo mu? Yok, Apo değilmiş. Benim bir arkadaş var. Arkadaşlar. Hanım oldu. Apo. Vay, tipine bak. Bilerek kaçtım arkadaşlar. Çünkü beni gebertecekti.
Home run!
Hep Poco Star. İki tane bekçi biri var. Birisi düşman, birisi şey.
Yeah!
Birbirlerine doluyorlar arkadaşlar.
Oh my god!
Hayır.
Arkadaşlar, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Allah'a emanet.